Bu işte bekliyoruz, olmasını bekliyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Suat abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Almanya, Berlin.
Dur.
Buraya gel. Neresinden geldin Berlin'in abi?
Berlin Mitte.
Mitten.
Mitte yani ortasına Wedding diyebiliriz.
Şimdi bizi tabii izleyicilerimiz, birçok izleyicilerimiz var yurt dışından izleyenler.
Dur bakayım kızım benim.
Tamam.
Şimdi bütün köpekleri seviyorsun ama Zalo diyorsun başka benim için. Zalo'yu görmek için.
Tabii azap bir de.
Bir Azap, evet Azap'ı gördün.
Dur kızım.
Bak bizim üçkağıtçı Zalo burada.
Gel oğlum.
Zalo'yu görmek için Suat abi geldi bugün.
Gel bakalım gel tamam.
Hem bir bayramlaştık.
Tamam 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 tamam.
<laughs> Dur lan dur.
Köpeğin ayağına. Ya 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 ya.
Dur. Oğlum sana ne oldu lan Zalo? Dur. <laughs> Ulan
Ya
Azabı gördü seviniyor.
Zalo.
ya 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 ya.
Ulan sana ne oldu Zalo?
Azabı gördü seviniyor.
Ya ya ya.
<laughs> Azap'ın yanında büyüdüğü için Azap'ı görünce <laughs> dur tamam.
Başrol oynuyor. Hı. Dur.
Bırak huylarını. Eşek Zalo seni.
Tamam.
Aha, bak bak.
Ha tamam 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 vay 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 vay.
<laughs> Abi vallahi sanki hissetti ya.
Tamam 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 vallahi tamam vallahi sen çok güzelsin.
<laughs> Sana
Vallahi ben senin için geldim.
Zalo. Hayır.
Vallahi çok güzel ya.
Yürü.
evet demek ki hissetti hayvan,
Eşek herif.
Hissettim gerçekten.
sana güzel bir hoş geldin dedi.
Vallahi vallahi.
Terbiyesiz. Niye öyle yatıyorsun?
Evet tamam tamam tamam.
Niye öyle yatıyorsun?
Tamam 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 tamam. Vay maşallah.
Bızdık Zalo büyüdü, üçkağıtçı Zalo oldu.
Vallahi çok
Hadi yürü. Evet. Hadi yürü. Eşek herif.
Hadi koş bakalım Zalo. Yerimiz geniş mi abi?
çok güzel, harika. Zaten 70 metre diyor.
Şu tellerin oğlu bayağı büyük değil mi? Evet.
Aşağı yukarı
70 metre güzel.
Şuralara bir toparlama yapacağız şeyden sonra.
iki dönüme yakın.
Bak bizim façamız Zehir.
Paçam evet tam Sivas.
Zehir. Sen bu arada Sivas Kangallısın.
Ben Kangallıyım.
Kangal'dan çok iyi anlayan da bir abimizsin. Daha dur oğlum tamam. Allah Allah.
Tamam.
Bak eşeğe bak. Bak lan tişörtümü mahvettin seni kitapsız seni ya.
Ne sevinç bu ya.
Şimdi Kangal'dan da iyi anlayan bir insan bizim Faça ve Zehir, evet gördüğün gibi çok güzel bir eşler.
Paça güzel. Çok güzel, çok harika.
İkisi de bugün Azat Reis evet biraz Faça'ya
İnşallah olur. Azat da. Aman o adamcılığı da vardı.
Evet.
Çobana saldırıyordu Afgan.
O biraz şey abi.
Havlıyordu.
bak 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 şimdi de babasını hırlıyor.
Tamam tamam.
Tamam Faça tamam.
Tamam.
Babasına gitmiyor.
Tamam.
Evet, Zalo ile bir anlaşma yapıyorlar.
Tamam.
Bunların ikisi Zalo ile bir araya geldikleri zaman kendilerini yıkılmaz zannediyorlar Suat abi.
Aynen.
Sürekli bir macera peşinde. Ama Azap onları bir gün bir çarpacak.
Azap bir çarptı zaten de.
Yani bir çarptı zaten, bir Azat'ı bir çarptı. Zalo'yu ellemek istemiyor. Zalo'yu seviyor. Sakin, sakin, sakin.
Tamam, tamam, tamam.
Tamam abi. Tamam yürü. Şimdi kabadayı oldu değil mi? Tamam.
Ulan Zalo. Adamın tişörtünü mahvettin. Aa bak gene aynı.
Tamam.
Gene aynı. Akıllanmak yok.
Tamam.
Yok abi yok. Köpek akıllanmaz. Evet gerçekten bir çevreyi düzenlememiz gerekiyor.
Çıkardı mı?
Yavrumuz biliyorsun abi bir tane kaldı.
Hayır,
Şu an burada çok karışacak bir ortam yok. Evet. Aa, Duman ne yapıyorsun? Bak yavrusu güzel emiyor arkadaşlar. Orada dur dur hop memeden çıktı. Yavaş yavaş büyüyor. <laughs> Tipe bak. Bu da Azap'la Duman'ın çok... Tamam Duman tamam.
Tamam tamam tamam.
Çok beklediğimiz
Şimdi aman şimdi kıskanır, şimdi bize şey yapar.
Yok.
çok çok beklediğimiz ama tam istediğimiz gibi olmayan ama
Kolay kolay. Tamam. Yürü.
Olur olur.
sonuçta gene de seveceğimiz bir hayvan.
Yavru güzel. Aman şimdi o kıskanır, şimdi şey yapar.
Al, al. Al götür. Al götür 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 götür. Heh, tamam annesi götürüyor. Tamam tamam. Çok düşkün yavrularına.
Yani.
Aldı götürüyor. Taşıyor.
Hı.
Tamam oğlum. Gel. Hayır. Azat. Gel. Gel.
Hey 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 hey.
Tamam.
Azat sen üçkağıtçılık yapıyorsun.
Azat kaşınıyorsun ha.
Tamam tamam tamam. Tamam.
Şöyle işte.
Tamam oğlum. Tamam. Tamam oğlum. Ne oldu? Ne oldu oğlum?
Arsız bir köpek ya. Oğlum dayak yiyeceksin. Niye zorla şey yapıyorsun ya?
Tamam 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 tamam.
Tamam gel. Azat gel oğlum. Sen gel içeri. Sen biraz.
Onun yani adamcılığı var.
Zaloşki. <laughs> Eşek Zaloşki.
Azat. Hadi gel.
Şerefsiz Zaloşki. Koşun Zaloşki.
Gel bak. Dışarı çıkmanın peşindesin. Gel buraya. Gel.
Tam ideal değil mi Suat abi yerimiz?
Gel.
Çok güzel.
Evet. Bir şunlara paslanma süreceğiz.
İhtiyaç olursa ekleme yaparsın.
Tabii zamanla yanına bir iki tane böyle 3-4 çıkabiliriz.
Tamam. Aynen.
Gel. Bak.
Şey yok. Tamam tamam.
Gel.
Tamam.
Hadi gel.
Arkada gölgeliklerimiz de çok güzel.
O güzel oldu.
Hadi gel.
Çatımızı şey yaptık. Ufak tefek eksiklikleri yapacağız. Şuraları toparlayacağız.
Geç.
Olur ya zamanla. O.
Evet.
Tamam.
Herkes bir anda yapmıyor.
Burası çok rahat oldu. Köpeği geliyorum, açıyorum.
Aynen.
Burada termosum var. Çayımı getiriyorum. Kahvemi getiriyorum. Burada geziyor, oynuyor. Çayımı kahvemi içerken bir iki saat bırakıyorum.
Zalo.
Tamam, tamam. Canım.
Evet. Zalo Reis.
Tamam.
Bak seni götüreceklermiş.
Keşke.
<laughs> Bir dahaki sefer seni götüreceklermiş.
Keşke.
Gurbete gideceksin Zalo Reis.
Keşke.
Kızım.
He?
Canım.
Seni bir fabrikada işe veririz bize. Ekmeğini kazarsın. Bize oradan
Bak senle başlar.
Ya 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 ya
çikolata göndeririz.
Tamam.
ya ya ya.
Tamam.
Tamam tamam.
Hayır.
Hoppa.
<laughs> Tamam.
<laughs> Tüy döküyor abi işte sıkıntı orada ya.
Bir şey olmaz ya, bir şey olmaz.
Gel oğlum.
Ama yok, normalde biliyor musun Suat abi?
Her zaman görmüyoruz.
Bu kadar yabancılara karşı bu kadar şey değil. Sana demek ki bir hissi oluştu.
Nasıl ne oldu? Demek ki gönül bağı oluştu.
Evet. Evet, gönül bağı oluştu.
Hadi içeri girelim mi? Hadi gel içeri gir.
Zalo Almanya'ya mı gitmek istiyorsun lan yoksa?
Hadi gel içeri oğlum. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Hadi sen de içeri git. Hadi git oğlum. Hadi git. Tamam içeri. Hadi gel. Hadi. Gel içeri.
Daha Zeyna'mız da bu abi.
Hı? Onu biliyorum yani.
Zeyna'nın hayatı çok değişti.
Emektar.
Zeyna sokaklarda, çöplüklerde Yemek karıştıran, kapıdan bacadan kovulan, taşlanan, yani ben öyle bir hissiyat vardı.
Cefakar. Hı.
Ben öyle bir şey gördüm.
Tamam.
Şu an hayat çok değişti.
Aynen böyle.
Yani yemeği önünde, arkadaşları çok güzel.
Güveniyor, şey yapıyor, tamam. Tamam. Azap.
Azap'a zaten bir aşkı var biliyorsun.
Hı. Evet.
Azapla evet
Hiç
Yani
dişileri o yüzden hep
yanlarına
gerçekten hani insanlara örnek olacak bir sıkı dostluk var yani aralarında.
Tamam. Canım.
Götürürüm Azap'ı içeri koyarım.
Tamam.
Gider Zeyne kapısında yatar.
Tamam.
Azap'ı bekler.
Tamam. Tamam. Tamam.
Azap kalsın mı burada bir iki saat?
Kalsın. Yemek getireceksiniz, o esnada getirirsin.
Tamam burada. Ha, yemek biraz hava böyle hafif şey yapmaya başladı. Sıcakta yemiyorlar.
Serinlesin de öyle olur. Evet. Paça, ne oldu oğlum? Sen de gezdin, niye bak?
Tamam. Tamam. Tamam.
Ne olsun?
Vay zalim var. Seni de böyle görecekmiş. Sen de geliyor. Tamam dedi.
Şeyde neydi abi? Kangal üretim çiftliğinde mi sen çocukluğun geçmiş? Öyle.
Devlet Öğretmen Çiftliği'nde ben büyüdüm. Ulaş Devlet Öğretmen Çiftliği'nde.
Evet. Evet.
Yani Kangallıyım. Annem Ulaşlı. O neden.
Peki sen Kangal'ın içinde büyümüş şey olarak böyle Azap mı daha sana Kangal geliyor, Paça mı daha Kangal geliyor? Paça değil mi? Renk olarak daha bir şey var mıydı?
Ama öyle köpekler de vardı.
Azap gibi köpekler de vardı değil mi?
Vardı. Var. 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 Var.
Evet. Sürüye giden kangallar olarak adlandırılıyorlardı.
Giden var. Var.
Ama genelde kabul edilen renk galiba boz renk.
Buyurun. Buyurun. Evet. Güzel.
Paçamız maşallah çok güzel. İnşallah zehir dişiyle o çok at gibi bir dişi abi gerçekten.
Arkadaki de güzel. Yani arkadakinin hakkını yemeyelim.
Evet, çok güzel bir dişi. Bir de kendini ispatlamış, kurda gitmiş, sürüde görev yapmış.
Hı.
Yavruları çok güzel, elli ayaklı böyle süper.
Hı. Güzel.
Hepsini seviyoruz. Hepsi ayrı bir mesele.
Hayır. Herkes.
O yüzden şey yapamıyoruz.
Burayı bir daha şey yapalım.
Sana ne oldu zalim?
Zalim küstü.
Ha? Ne oldu? Niye gittin oraya? Gel bakayım. Gel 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 gel. Gel. Niye gittin?
Ya ne oldu oğlum?
Ne oldu?
Küstün mü?
Ne oldu?
Küstün mü lan?
Ha?
Hı? Şeyden ayırmayacak.
Ben yıllardır seni takip ediyorum. Ta Yalova'dayken. Yani insancılığını seviyorum. Onun için buraya geldim. Ha, zalimle azapı da.
Teşekkür ederim abi. Hoş geldin. Sefa getirdin. Her zaman beklerim.
Teşekkürler. Yani yapabileceğimiz bir şey de olursa telefon kadar uzağız ve yakınız.
Çok sağ olasın abi. Teşekkür ederim.
Onu söyleyeyim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun. Siz de sağ olun.
Bugün güzel bir Suat abimizin gelmesi şeref verdi.
Ha, ha.
Zalo ile güzel böyle bir karşılaşma oldu.
Ha.
Dediğim gibi Zalo normalde böyle yabancılara gider ha böyle yanında durur kendini sevdirir de Suat abi sana baya böyle üstüne zıpladı.
Top. <laughs> Gönül bağımız var.
Hatta babamın beni bıraktı direkt seninle şey yapıyor.
Değil mi? Ya ya. Ya ya.
Demek ki hayvan hissediyor.
Ha bak bu da öyle.
Zalo Reis lan ne sevenin varmış senin lan.
Bak, yani.
He, çok sevenin varmış Zalo Reis.
Aziz de seviyor.
He?
Yani Aziz diye bir arkadaş var.
Arkadaşınız buradan hadi koş.
Aziz Eroğlu. O da çok seviyor.
Buradan da selam olsun abimize.
Elazığlı. O da çok seviyor.
Evet, buradan da selam olsun.
Hı. Ya.
Gel.
Heh, bak bunlar, bu aşıklar da burada. Bunlar da burada şimdi aşk bahçelerinde gezerler, tozarlar. Eşek azap, biraz buralarda kal bakalım. Sen git burada biraz kal, tamam mı?
Ya bu biraz zayıf o.
He, bu abi yaz mevsiminden ya.
Şeyden sonra
Büyük ihtimal yaz mevsiminden.
Şey tüy falan da döküyor belki onu.
Bazı köpekler de vardır çünkü. Yani bazı köpekler yaz mevsiminde çok aşırı zayıflar.
Şurada oğlakları burada bırakmıştım işte abi. Şuradan çayıra su bıraktım.
Tamam.
Döndüm yoklar.
Tamam.
Ondan sonra yemek yemedim.
He, oğlaklardan sonra bu hale geldi. Bir tuhaf bir hayvan. Davara he, yok yanlarına he, oynuyor oynuyor ama şey, o
Zaten oğlaklar da kovalıyordu. Yani şey oyun oynuyordu.
Tamam.
şeyden, meraktan, sevgiden yapıyordu.
Değil mi kızım? Tamam değil mi?
Evet arkadaşlar. Suat abi tekrardan eline ayağına sağlık abi. Hoş geldin.
Rica ederim.
Sefa getirdin.
Teşekkür ediyorum.
Tamam kızım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Zalo Reis burada
Bak dışarıda köpek var.
Ha, kızım da orada.
Tamam, bir şey olmaz.
abimize bayağı bir şey yaptı.
Kızım da orada geldi.
Bir şey yapmaz o.
Abinin kızı da var. Biraz köpeklerden korktuğu için <laughs> aşağı inemedi.
İnemedi.
Yok yok, hiçbir şey yapmaz.
Hayır hayır.
Bir şey yapmaz.
Onun zaten çenesi açılmıyor.
Onun çenesi açılmıyor.
Evet. Zalo Reis'e böyle misafirlerimiz gelirse
Hadi çekil.
Tamam. Tamam.
onları ağırlarız. Tekrardan bayramın da mübarek olsun abi.
Mübarek olsun sizin de herkesin bayramını kutluyorum.
Bayramın da kutlu olsun.
Daha nice bayramlar.
İnşallah tekrar görüşmek üzere.
Teşekkürler.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz.
Sağ olun.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Hadi gidin yat.